Yarışmacımız yavaş yavaş puan sandığını açarak puanını bize göstersin lütfen. Gülşah Hanım, lütfen puan sandığınızı açarak bize gösterin. Gülşah Hanım bu haftayı 12 puanla ve sonuncu sırada tamamlıyor. Gülşah Hanım, bugüne kadar gelin evindeki en düşük puanlardan birini aldınız. Bu puanı hak ettiğinizi düşünüyor musunuz?
İnanın şu an daha iyi anladım. Herkesin beni rakip görüp hemen olduğum konumdan düşürmek istediği bu daha net açık. Amaçlarına ulaştılar ama ben hiçbir şekilde şu an mağdur değilim bu konuda. Yani ne kadar güçlü, aranızda en iyi, en performansla düzgün olan kişinin ben olduğumu düşünüyorum. Daha iyi oldu bu şimdi benim için.
Gelin evinde gergin bekleyiş devam ediyor ve haftanın dördüncüsünü açıklıyoruz. Sümeyye Hanım, lütfen puan sandığınızı açıp bize gösterin. Sümeyye Hanım 18 puanla haftanın dördüncüsü oluyor. Puanınız hakkında söylemek istedikleriniz neler?
Ya inanmıyorum.
Birincilik gitti.
Birinci olacağımı düşünüyorum. Avcımı yalıyorum bu durumda. En genç, en güzel, en iddialı gelin. Ya inanmıyorum ya. Ama bu haksızlık şimdi. Ben bir daha katılacağım. Bana ne? Ya vallahi ya. Bir daha yarışacağım ama adil insanlarla yarışmak istiyorum. Bu nedir yani? Ben konu konuşma ne diyeceğim? Arkadaşlarım <laughs> rezil oldum yemin ediyorum. Ya.
Evet, şimdi üçüncü olanı açıklama zamanı geldi. İlk üçe yaklaştıkça heyecan ve gerginlik daha da artıyor. Hanımlar umutla isimlerinin söyleneceği anı bekliyorlar. Arzu Hanım, puan sandığınızı açıp bize puanınızı gösterin lütfen.
Birinci mi bekliyordun? Aa.
Arzu Hanım haftayı 18 puanla tamamlayarak üçüncü oluyor ve Sümeyye Hanım'ı da üçüncülüğe yükseltmiş oluyor.
Ve hanımlar, gelin evinde haftanın birincisi saniyeler sonra belli olacak ve altınlarına kavuşacak. Geriye iki isim kaldı. Gözde Hanım ve Banu Hanım. Banu Hanım'ın tahminlerine göre birinci olacak isim kendisi. Gözde Hanımsa biraz daha temkinli konuşmayı tercih ediyor. Hanımlar, şimdi 10'dan geriye doğru sayacağım. İkiniz aynı anda puan sandıklarınızı açıp puanlarınızı göstereceksiniz. Geri sayım öncesi hanımların gergin bekleyişi devam ediyor. Evet hanımlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0 demeden önce sandıkları açmayın hanımlar. 1. Bir haftanın yorgunluğu birazdan mutluluğa dönüşecek. Sandıklarınızı açın hanımlar. Çok az bir farkla bir puanla altınların sahibi Gözde Hanım oluyor. Toplam 23 puan alan Gözde Hanım, 22 puan alan Banu Hanım'ı bir puanlık farkla geride bırakıyor.
Tebrik ederim.
Canım çok teşekkür ederim. Rica ederim.
Ay titriyorum ben.
Banu Hanım, kaybettiğiniz için biraz gerildiniz mi?
Yok, ben sadece
Evet, gerildi, bana suç buluyor. Sanki ben yaptım.
kendim birinci görüyordum ki mutlaka öyle olacaktı. Gülşah Hanım'ın bugün tavrını gördükten sonra bunu böyle olmayacağını aslında hissettim.
Yani ne oldu da siz birinci olamadınız?
Gülşah Hanım'la 4 gündür tartışıp kendi evinde yani bir sürü olaylar yaşayıp da kalkıp bugün evinde hiçbir şey olmamış gibi davranmasına inan çok şaşırdım.
Değil mi? Evimizde bak evimde onunla kavga ediyor olmam bile.
Ben orada hep sustum.
Tamam.
Hiçbir zaman senin gibi sustum.
Tamam.
Aynen ben bugün anladım.
Hayır söyleyeyim, benim evimde evet biz tartıştık. Ama bu benim adalet anlayışımı yitirmemi sağlayacak bir durum değil. Ben adil bir insanım çünkü. Onun evini beğendim. Onun evinde rahat oldum.
Ben sadece şuna inanıyorum ki evime gelen tüm arkadaşlarıma tüm misafirperverliğimi gösterdiğimi düşünüyorum.
Puanın etkilediğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum hepinize de ayrı ayrı.
Evet, artık takı törenine geçiyoruz hanımlar. Haftanın gelinine altınlarını takmak gelin evinde ikinci olan yarışmacımıza düşüyor. Haftanın ikincisi olarak Banu Hanım, birincimiz Gözde Hanım'a önce beşi bir yerdesini, ardından da 5 altın bileziği takıyor. Yine birbirinden maharetli 5 yeni gelinin yarışacağı gelin evinde önümüzdeki hafta yeniden buluşmak üzere.
Gelin evi.